Alıyoruz.
TikTok çekeceğim.
Villada kaptanı vurana Royal Pass alıyoruz. Dikkatinize duyurulur.
Tiki toko. Toko tiki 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 toko.
Oğlum o zaman bir şey diyeyim mi? Oyunun yarısını Royal Pass alacağım.
Al işte.
dört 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 altı dokuz
Heh.
Beni duydunuz mu? Villada kaptanı vurana Royal Pass al- alıyoruz dedim.
on kişi, on kişi, on dört kişi, on dört kişi var. Tamam, aldık bu oyunu. Adamlar indi, silah aldı, bize bakıyor oğlum.
<laughs> Al işte ya.
Haydi haydi haydi.
Bak bak. Hop, selamın aleyküm.
Abi ben çatıya indim. Çatıda mı kalsam ne yapsam?
Al işte.
Çatıda kaldım lan.
<laughs> Lan silah yok.
Ayda.
Anasını siktim ya lan silah bunlar.
Gadi dur.
Orospu çocuğu silahlı adamı niye vuruyorsun? <laughs>
Korkuyorum buradan çıkmaya. Bomba var ileride. Ayvaz dikkat et. Bomba var.
Uğur kal lan burada.
Kapıdan geliyor.
Watch out!
Gelsinler bekle.
Lan kahpeler bir insan ona da bana gelir.
Alsana Uğur, bakıyorum ben.
Geliyorum.
Al, ben bakıyorum.
Bana bir silah at, iki silah adam varsa ya.
Kanka Uzi var orada.
Geliyor.
Ayvaz bize bak.
Geliyor. Gelmiyor. Çatıda.
Uzi'yi al orada. İleride Uzi var. Devre. Mermi atacağım buraya.
D B S ver lan.
Mermi attım. Uzi de var oğlum orada.
Ben D B S oynayayım ya. Yeter.
Uzi de var Uzi.
yirmi yedi tane.
Çatıdalar herhalde bunlar.
Bebeğim içeriye girin.
Çatıdalar ya.
Çatıda onlar da.
Lan burada.
Watch out!
Aha Ayvaz abiye konulu çekiyorlar.
Nerede?
<laughs> Koş koş konuluya yetiş.
Lan oğlum ya, sen ne yapıyorsun ya?
Bunlar dışarıya mı çıkmış lan?
Lan oğlum korkuttun beni ya.
Arka.
Oğlum biri benim botumu çalmış. Neden?
Solda adam var.
Aşağıda adam var.
Ya çatıdakiler bir gezmeyin amına koyayım ya.
Vallahi şunları söyle de gezmesinler ya.
Kafa karıştırıyorsunuz.
Önünde lan Hamdi abi, önünde lan.
Ben nasıl önümde lan?
Dışarı çıktı. Adam var, adam var ileride, onu bayıltan var.
Bekle gelsin.
Karşıda bak, gördün mü?
Çağır gelsin. Bekle bekle sakin ol ya. Can yok zaten. Var.
Bir baygın.
Çocuk gelmiş yani.
Abi onun arkadaşı var ha.
Orada şeyin arkasında, duvar arkasında görüyorum.
Bir tane kit olmaz mı şu villada ya?
Ben iyi alışık. Benim Allah'tan tek isteğim şu anda. Yaklaşsak mı, saklar mı bizi?
Tam karşıdan sıkıyor da.
Ölmeyin.
Sakin kal.
Ölmeyin ki.
Senden hoşlanmam.
Değil adamlar. Atmış yere. Zaten canım yoktu. Vurdu indirdi.
Ben indim aşağıdayım.
Abi gördüm, tepe koşuyor. Şurada.
Watch out!
İki kişiler.
İki kişi.
Bas arabayla gel. Gel.
Anın satayım.
Oğlum gel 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 gel.
<laughs>
Basma.
Benim de attı.
Aa, abi foton gitti.
Kit varsa kit salı bu arada.
Foton gitti.
Çak, çak, çak.
<laughs>
Var mı kit? Oyraz kanka yavaş oyna.
Ağacın adam bana bakıyor.
Ya beş elli altı alırım.
Ee, al. Bende silah yok zaten. beş elli altı.
Helal bas.
Ben niye hiç baktım amına koyayım.
Dur dur dur.
Bir yaptım.
Bas.
Nerede abi?
Bilmiyorum ki.
Yumruklayın onu, yumruklayın pezevengi.
Adam yakın lan. Duvar arkası galiba.
Watch out!
Aa, aynen aynen aynen.
Evet orada orada.
Oğlum bu adam nasıl vuruyor lan? M yirmi dördü.
Gördüm.
Çok sağlam vuruyor ha.
Ha? Yumrukla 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 yumrukla. Lan
Yallah lobi yallah.
pompacı ananı sik mi siktir?
<laughs> Dikey bıraktım buraya.
yedi tane adam vurdum, hiçbir tanesini lootlayamadım. Bir bunu lootladım anasını <laughs> satayım, böyle bir şey olabilir mi ya?
Kazım az ya.
Bilmiyorum.
Binada adam var gibi duydum, haberiniz olsun.
Birbirlerine sövüyorlar botlar öldük diye. <laughs>
Ay iyice saldı kendini anne. Gözlerim kırmızı. Yani
Desene. Botlara mı ölmüşler?
depresyonu falan girdi iyice.
Boşa birbirlerine düşmeleri daha güzel.
Kim bilir neler yaşandı.
Şimdi bana iki yapmasınlar.
Neden böyle ya? Anlatmadı bize bir şey. Evde neler yaptı kim bilir.
Full üç seviyeyim bu arada ya, tertemiz.
Ahmet terk et burayı artık.
Hadi abi. Hadi abi. Buraya da çok vakit kaybettik ya. Ama iyi kill aldık. Sizde kaçar tane var?
<laughs> Sıfır.
dört.
dört güzel. Uğur abi.
Dört de benden.
sekiz, yedi de bende tertemiz. on beş. Güzel güzel tertemiz. Arkadan araba tamam.
Adamlar ilk başta güzel parmak attı bana. Aslında şey yapacaktım. Sistemi izleyin ben çatıdan iniyorum diyecektim ondan sonra.
Araç.
Watch out! Watch out!
Aşağıda araç vardı. Durdu büyük ihtimalle.
Eve kapatmış da olabilir.
<laughs> Geç bakayım buradan.
Orada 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 orada.
Aynen evde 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 evde.
Buradalar.
Ay sizin. Oğlum bir selam verseydik lan.
Hadi gidelim.
Arap da Arap bunlar.
Hadi gidelim.
Bence beni sinirlendirmek istemez.
Yok mu bir sekiz x ya?
Araba geldi sol arkam. Önümde.
Çıkacağım.
Neredesin lan?
Önümde durdu.
Geldik.
Tepe arkası.
Watch out!
Geldi tepenin önünde. İki kişiler.
Rushladım.
İki kişiler.
Görmüyorum.
Tam tepe bayırında. Tam tepe bayırında. Helal, oynadım. Ölme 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 ölme. Ölme.
Aldı.
Nerede var? Öldü. Yapma, öldü mü? Evet, kurtar abi, kurtar. Güzel.
Orada bir uzun hızlı çekim var mı ya?
Burada
Uzun.
Kanka bunlar loot yapmıştır bu arada artık.
yok abi. Ama sadece şey var. Ee, sadece uzun çekim var abi.
Baba yiğidim ne hale gelmişler.
M dört alsam mı ya? G G C sar yok ya.
E, dikey var, komp var. Bunda abi haberiniz olsun. Uzun hızlı çekim de var.
Bize değil.
İşaret atıyorum.
Kar doksan sekiz isteyen var mı?
Marked an enemy's death crate.
Ona kızım gelecek.
Ne?
Kar doksan sekiz.
Ya kanka. Kar değil de dipçik varsa alırım.
Araba, araba.
Var var gel.
Onu düşündüm.
Önümde.
Ne düşündüm ki?
Lan kit basacağım, hayır.
Ay, hayır ya.
Ben kırdım. Hastanede de kırılmış.
Tertemiz.
Çok tertemiz oldu bu arada. Tertemiz oldu bu arada.
Bu sen var ya çok fena bir fena bir hırsızsın ya.
Oğlum ne hırsızı? Belamın hakkıyla aldım.
<laughs> Belamine. Hadi bakayım.
Ya yürü git ya.
Belamın.
<laughs>
Sen harbi hırsızsın moruk.
Beni sevmeyeceğini bildiğim bir adam.
Abi bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Adamlar arabada giderken de vurdum bu arada.
Harbi hırsızsın bu arada.
O
Tertemiz bir hırsız yani.
Belamın hakkıyla aldım kardeşim.
Lan adam var.
Onu hayatta en çok seven
Oğlum bunlar nereden gidiyor lan?
Var, devamı var.
Ölmediyse direkt tabalayın.
Zeynep'i de sevmedi.
Tabalayın lan.
Yallah abi yallah.
Serbest bunlar.
Başım çekmeci var. Onu diyecek kadın var.
Ha, it sürüsü.
Onu daha çok
Oğlum çok seri kill
<laughs> Dur
<clears throat>
almıyor
devre çek.
Ne?
muyuz lan?
Oğlum artık kaç oyun oynadık, hırsını çıkartıyoruz.
Anasını emzikle girerim.
İnsanlara karşı biraz sinirliydi ama bana yumuşak.
Ali Gasanov.
Kendimi,
Azeri kardeşim benim ya.
ben kendimi çok suçlu hissediyorum. Acaba onu bu halde ben bitirdim diye.
Oğlum kar kamuflajı da bulmuş. Kral ya.
Ben ben de ben geceleri onu uyuyamıyorum. Onun hayatını alt üst ettiğimi düşünüyorum.
Ben çıkıyorum yukarı.
<clears throat> Hadi la bir vurun şunu ya.
Aa.
Cevap ver.
Hadi la bir vurun şunu. Gel korktu ha.
Ha? Ha? Ya oğlum.
Al işte. Bakıyorum sana doğru.
Ayvaz bana bak seri.
Ha evde tepenin arası. Bitirdik onu ya.
Sen çok iyisin. Gel acil koşman lazım bana bu arada.
Anasını sat.
Seni geri...
Diyor ne beni?
Kanka, kanka. Görmüyorum Ayvaz.
Headshot yedi.
Tam nereye
İnfosu var mı?
Al işte.
Ölür.
O baygın mı olmuştu?
Uğur Şazım iki moruk. Harbi Şazım iki. Sen de birden kapanacak. Beni patlatsana acil.
<laughs>
Beni patlat.
Yok ki bombam. Bombam yok.
Lan Ahmet patlat beni.
Gel abi. Neredesin? Yaklaş.
Oğlum niye patlatsın seni?
Abi oyunda kal, bir şey olmaz. Birinci olacaksın işte.
Yani.
Gir alana bekle. Gir alana bekle.
Öyle oluyor mu?
Gir alana bekle.
Alana gir bekle aynen.
İyi tamam alana gidiyorum.
Gördüm bu arada.
Nerede abi?
Şurada şurada oğlum lan burada lan solda solda.
Abi nerede?
Şurada.
Marked a location.
Şu sol arkada. Sol arkada. Sol arkada. Dikkat et oraya.
Sen nasıl?
Ben sen ben buraya bakıyorum.
Ya senin var ya.
Ben buraya bakıyorum adam var mı diye.
Ya bırak bu hikayeyi ya. Sen var ya. İnş ölersin bu arada.
Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Çok teşekkür.